Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemek Sepeti'nde şahıs şirketi kurma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detaylı olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimize gerçekleştirelim. Bireysel olarak şirket kurmak eskisi kadar zor değil. Başvurular online olarak yapılabiliyor ve vergi dairesi sadece bir yoklama bulunmanızı talep ediyor. Yani geliyorlar, yoklama yapıyorlar. Kurye şirketinizin ilk yoklaması başvurunuzdan yaklaşık bir hafta içerisinde randevu olarak yapılıyor. Ve sonrasında hemen fatura kesmeye başlayabiliyorsunuz. Online olarak şirket açma başvurusunda bulunabilirsiniz. Aracı firmalar var. Onun dışında bir muhasebeci tutabilir. Şirketinizi kurduktan sonra bir hafta içerisinde fatura kesmeye de başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.